Anne babaya öf dahi deme. Çünkü anne baba senin dünyaya gelmene nedir? Vesiledir. Anne babanın hakkını öğrenmek için şu misal çok güzeldir. Adamın biri anasını aldı sırtına, götürüyor hacca. Nerede öyle şimdi uçaklar, klimalı bekleme salonları, oteller, lokantalar, nerede öyle? Yaya yaya, yalın ayak. Anasını aldı, 6 ay sırtında taşıdı Kabe yollarında. Vay be! Taşıdı, anasını tavaf ettiriyor. Orada zamanın büyük bir alimini gördü. Hoca efendisini gördü. Dedi, hocam bu sırtımdaki anamdır, anam. Bu anamı 6 aylık mesafeden sırtımda getirdim ve inşallah tekrar hac vazifesi bitince sırtımda götüreceğim dedi. Hocam sorum şudur. Anamın hakkını ödemiş olur muyum deyince Hocaefendi baktı, dedi, be evladım, değil sen ananın hakkını ödemek, sen ananın karnındayken vurmuş olduğun bir tekmenin hakkını ödeyemedin. Ya öyle kolay mı ya? Bakın Allahu Teala kullarına peşin verdiği, yani dünyada peşin verdiği cezalardan bir tanesi de anne babasına ikramda bulunmayan, onlara hürmet etmeyen, onların muhtaç olduğu bir zamanda onların ihtiyacını gidermeyen. Anne baba, anana ikramda bulun, babana ikramda bulun. Anne baba duası Peygamber aleyhisselam duası gibidir ya. Onları üzmek Allah ve Resulünü üzmek demektir arkadaşlar. Dikkat edelim. Onlar hali hayattaysa onların duasını alarak, Rabbimizin rızasını kaparak, Firdevs-i Âlâ cennetine atarak ebediyen Rabbimizin cemaliyle müşerref olmaya Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi 1, madde 1. Kad eflehal müminun. Elbette muhakkak müminler kurtuldu. Evet. Allahu Teala'nın biz kullarına en büyük ikramı imandır. İman. Niçin? Kalbinde zerre iman taşıyan cehennemde ebediyen kalmayacak. Bitti. Az mıdır ya? Ebediyen cehennemde kalmayacak. Rabbim imanlarımızı muhafaza eylesin. Bu birinci madde, iman. İkinci madde, اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler ki onlar Allahu Teala'ya son derece saygı duyarlar. Saygı son derece. Ya Rabbi, bu ayetin sırrınca saygımızı çoğalt ya Rabbi. Çok önemli. Bu da varsa şükret. Elhamdülillah. Yani Allahu Teala'ya olan saygımız var. Nasıl var? Bizim sarhoşumuz bile, günahkarımız bile Allahu Teala'ya saygısızlık yapmıyor. Günah işliyor ama saygısızlık yapmıyor. Rabbim bizlere ciddi bir manada tövbe ederek şu güzel dinimizi daha güzel yaşayarak Rabbimize kavuşmayı nasip eylesin. Arkadaşlar. Ha bu yeterli mi? Tabii ki değil. Hani büyükler diyor ya, Allahu Teala'yı sevdiğini iddia ediyorsun ama Allahu Teala'nın sevmediği işleri yapıyorsun. Ha bu da olmuyor yani. Seven sevdiğine itaat eder. Bitti. Şimdi bir, iman varsa elhamdülillah, çok şükür. İki, o müminler ki onlar Allahu Teala'ya derinden saygı duyarlar. Üçüncü madde, vellezîne hum anil lagvi mu'ridun. O müminler ki dünyasına ve ahiretine yaramayan boş işlerden yüz çevirirler. Ölçü ne kadar güzel. Arkadaşlar, hakikaten de çok boş işimiz var. Biliyoruz da saymaya gerek var mı? Bak, ölçü bu. Yaptığın iş boş mu dolu mu? Dünyana faydası varsa güzel. Ahirete faydası varsa o daha güzel. Bunun dışı boş. Fayda yok. Ya Rabbim muhafaza etsin. İki şeyde aldanmıştır benim ümmetim. Bunun bir tanesi nedir? Bir tanesi boş vakit. İkincisi sıhhat. Sıhhat varken lay lay lom. Sıhhat gidiyor. Ondan sonra bir pişmanlık başlıyor. Sıhhatimiz varken, vaktimiz varken yapacağımızı yapalım. Ahiret çantamızı dolduralım. Ahirette bir Subhanallah, bir Elhamdülillah, bir Allahu Ekber, La ilahe illallah demenin, Muhammedur Resulullah demenin ne kadar çok zenginlik olduğunu anlayacağız. Buna sebeptir ki dünyada hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edelim, tamir edelim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.